Mustafa Kemal Üniversitesi ev sahipliğinde HATAY'DA gerçekleştirilen TÜRKİYE 11. Gıda Kongresi başladı. 3 gün sürecek olan kongrede kentin önemli değerlerine vurgu yapan Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder, yemek zenginliğinin lezzet avcılarını Hatay'a yönlendirdiğini savundu.
Üniversitelerinde ev sahipliği şeklinde düzenleniyor olması, disiplinler arası işbirliğine katkı sağlamanın yanı sıra hem üniversitelerin hem de illerin tanıtımında önemli bir rol oynamakta, aynı zamanda akademisyenlerin bilimsel bilgiyi paylaşmalarına önemli bir zemin hazırlamaktadır.
Mustafa Kemal Üniversitesi Tayfur Sökmen Kampüsü Atatürk Konferans Salonu'nda başlayan TÜRKİYE 11. Gıda Kongresi'nin açılışına Hatay Vali Yardımcısı Fahrettin Göncü, Hatay İl Halk Sağlığı Müdürü Doktor Sebahattin Yılmaz, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü ve Kongre Onursal Başkanı Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder, Gıda Teknoloji Derneği ve Kongre Başkanı Profesör Doktor Kadir Halkman öğretim görevleriyle öğrenciler katıldı.
İçinde yaşadığı Anadolu'nun hoşgörü merkezidir. Hatay'a gelenlerin belki de ilk uğrak yeri Hatay Arkeoloji Müzesi.
Kongrenin açılış konuşmasını yapan Gıda Teknoloji Derneği ve Kongre Başkanı Profesör Doktor Kadir Halkman, bu kongrenin gerçekleştirilmesi için hem biz hem de Mustafa Kemal Üniversitesi çalışanları çok büyük çaba sarf ettik. 1976'da ilk kongremizi gerçekleştirdik. Şimdi 11.sini Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde gerçekleştiriyoruz. 2011 yılında uluslararası bir kongre yaparak daha da güçlendik. Diliyoruz ki bu çalışmada yer alan arkadaşlarımız ile birlikte 2014 yılında da Kuşadası'nda olacağız. Gıda Mühendisleri Odası'nın çeşitli çalıştayları olacak. Kuracağımız bu çalıştayları Mustafa Kemal Üniversitesi ile birlikte HATAY'DA etkin hale getireceğiz. Bu çalışmaların hepimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Mustafa Kemal Üniversitesi'nde çalıştığımız arkadaşlarımız kendilerinden beklediğimizin çok üzerinde bir performansla bu kongreye katkıda bulundular. Sayın Rektörüm, mutlaka üniversitenin her bölümü çok değerlidir. Fakat gıda mühendisliği bölümündeki arkadaşlarımın olağanüstü bir özverisi, olağanüstü bir becerisi çok muhteşemdi.
Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü ve Kongre Onursal Başkanı Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder de eskiden beslenme sadece hayatta kalmak için karşılanırken gün geçtikçe hayatta kalmanın yanında sağlıklı olma, sağlık açısından güvenli olmak için karşılandığını belirtti. Bugün dünyanın kimi yerinde yaşanan açlık sorununun güvenli ve yeterli beslenmenin önemini arttırdığına dikkati çekti. Son derece zengin bir potansiyele sahip olan Hatay'a gerek ülke içinden gerekse ülke dışından çok sayıda lezzet avcısını yönlendirdiğinin de altını çizerken bu açıdan TÜRKİYE 11. Gıda Kongresi'ne ev sahipliği yapılmasının da çok önemli olduğunu kaydetti.
Ve gıda mühendisliği ile ilişkili disiplinlerden gelen değerli araştırmacıları ve sivil meslek kuruluşlarını bir araya getiren böylesine anlamlı bir kongreye ev sahipliği yapıyor olmanın mutluluğunu sizlere ifade ediyorum.
2012 yılı bizler için ayrı bir önem taşıyor diyen Mustafa Kemal Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölüm Başkanı ve Kongre Sekreteri Doçent Doktor Zehra Güler ise son 5 ayda Hatay'ı 1 milyon kişinin ziyaret ettiğini ifade etti ve bunda da bizler Mustafa Kemal Üniversitesi olarak hazırladığımız kongrelerin, sempozyumların, sosyal aktivitelerin katkısı fazlasıyla olmuştur. 2012 yılı üniversitemizin 20. kuruluş yıl dönümü. Bundan dolayı bu aktiviteleri gerçekleştirerek üniversitemizi daha da şahlandırmak istedik. Çeşitli sıkıntılara rağmen desteğini esirgemeyen bütün emektarlara teşekkür ediyorum diye konuştu.
Bilimsel, besinsel ve sosyal anlamda bir kongre geçirmenizi, Hatay günleri geçirmenizi şahsım ve bölüm öğretim üyesi arkadaşlarım adına diler, sevgi ve saygılarımı arz ederim.
Gıda Teknoloji Derneği ve Kongre Başkanı Profesör Doktor Kadir Halkman'ın Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü ve Kongre Onursal Başkanı Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder'e plaket vermesi ardından TÜRKİYE 11. Gıda Kongresi'nin oturumlarına geçildi. MKÜ Tayfur Sökmen Kampüsü'nde gerçekleşen ve 12 Ekim'de sona erecek olan TÜRKİYE 11. Gıda Kongresi'nde de beslenme, gıda kimyası, et, süt, hububat ve fermantasyon teknolojisi, fonksiyonel gıdalar, geleneksel gıdalar, gıda ambalajlama, gıda biyoteknolojisi, gıda eğitimi, gıda etiği, gıda hukuku ve politikaları, gıda katkı maddeleri, gıda mevzuatı ve AB süreci, gıda mikrobiyolojisi, gıda muhafaza, gıda ve sağlık, meyve ve sebze işleme teknolojisi, organik gıdalar gibi konular ele alınacak.
320 adet de tez bulunmaktadır.